Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizinle yapmış olduğum kırlent kılıfımı paylaşmak istiyorum. Şu şekilde. Bakın. Rengarenk çok tatlı bir kırlent kılıfım olmuş oldu. Şimdi ben bunu nasıl yaptım? Biraz onu anlatmak istiyorum sizlere. Önce arkadaşlar böyle ufak ufak motiflerimi yaptım. Bakın şu şekilde. Bu motiflerimi istediğim renklerde yaptım. Daha sonra onları tek tek birbiriyle birleştirdim şu şekilde arkadaşlar. Ama arkasını da ben gene bu şekilde yapabilirdim. Motiflerle yapabilirdim. Ama ufak ufak değil de büyük bir motif yaptım. Aslında bu motifim de şu ufak motifimin büyük hali. Yani arkadaşlar gene şu köşeden başladım. Arttıra arttıra geldim ilmeklerimi. Şu kısmı yaptım. Daha sonra da ilmeklerimi kesip kesip diğer tarafı yaptım. Bu sefer iki renkle yaptım. Bakın motiflerimi yaparken ben tek renk kullandım. Ne yaptım? İlmeğimi azalttım. Daha sonra birer ilmek arttıra arttıra şu köşeye geldim. Daha sonra motifimin diğer kalan yarısını tamamlamak için de ilmeklerimi tek tek azaltmaya başladım. Hadi gelin beraber yapalım. Şöyle pembe yünümüzü alalım. Daha sonra arkadaşlar şöyle motifimizi de kenara koyalım. İlk önce ilmeğimi atıp başlıyorum. İki tane ilmek attım arkadaşlar. Aslında bir tane ilmek attım, iki tane oldu. O yüzden iki tane diyorum kafa karışıklığı olmasın diye. Daha sonra haroşa tekniğiyle örgümü örmeye başlıyorum. Ben haroşayı bilmiyorum, ilmek atmayı bilmiyorum diyorsanız eğer bir önceki videolarımdan bakabilirsiniz arkadaşlar. Detaylı olarak anlattım. Şimdi ilk sıramı yaptım. Daha sonra arttıra arttıra gidiyorum demiştim. Bir tane ilmeğimi atıyorum. Sonra tekrar haroşa yapmaya devam ediyorum. Şöyle. İkinci sıramı da yapıyorum arkadaşlar. Ve daha sonra bir tane daha ilmeğimi atıyorum. Tekrar haroşamı yapmış olacağım. Bakın.
Çok basit arkadaşlar. Bu motifleri daha çok böyle eskiden anneannelerimiz, babaannelerimiz yapardı. Hem evde oyalanmak için, hem böyle torunlarının çeyizlerine bir şeyler yapmak için. Benim babaannem yapardı. Babaannemin motifiydi bu. O yüzden ben de çok seviyorum bu motifi yapmayı. Hem o günleri hatırlamış oluyorum, onu daha iyi hatırlamış oluyorum. Hem de çok hoşuma gidiyor bu motifi yapmak. Bakın. Şöyle. Ben bunu şimdi teker teker her sırada haroşamı yaptıktan sonra arkadaşlar ilmek atmaya devam edeceğim. İsterseniz siz de benimle beraber yapın. Çünkü ben bir motifi bitirene kadar hiç kesmeyeceğim arkadaşlar yayını. Videom böyle devam edecek arkadaşlar. Daha net anlamanızı istiyorum çünkü. Tekrar bir ilmeğimi attım. Bakın sıra bitiyor, ben ilmeğimi atıyorum. Hep aynı bu şekilde ilerleyecek. Özellikle böyle televizyon izlerken çok rahat yapılabilecek bir örgü tekniği. Alıştıktan sonra hiç bakmadan yapıyorsunuz. Filminizi izlerken, haberleri izlerken ya da sohbet ederken çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir örgü. Hatta örgüye yeni başlayan arkadaşlar varsa arkadaşlar aranızda bu motifi yapmalarını tavsiye ediyorum. Bugünlerde biliyorsunuz hep evdeyiz. Can sıkıntısına çok iyi geliyor. Çok iyi bir terapi. Çiçekler kadar. <laughs> Çiçek bakmak nasıl böyle iyi geliyorsa bize, inanın örgü de aynı şekilde. Ruhumuzu besliyor arkadaşlar. Can sıkıntısına birebir gerçekten. Rahatlatıyor bizi, böyle kafamızın boşalmasını sağlıyor. Bunu yaparken hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Ve mutlu da oluyorsunuz. Ortaya çünkü sizin oluşturduğunuz bir şey çıkıyor. Ben şu anda kırlent kılıfı yaptım arkadaşlar. Ama siz bundan isterseniz yatak örtüsü yapabilirsiniz, battaniye yapabilirsiniz. Bakın tekrar ilmeğimi atıyorum.
Birçok şey yapabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Renkleri size kalmış bir şey. Hatta boyutunu bile arkadaşlar siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben böyle ufak ufak çok sevdiğim için motifleri ben ufak ufak yapıyorum. Ama siz dersiniz ki ben o kadar ufak ufak uğraşamam. Daha büyük olmaz mı? Tabii ki olur. Ne kadar büyük isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Hatta bunu arkadaşlar ben böyle küçük bir motif yaptım ya, siz bunun hepsini büyük bir motif halinde de yapabilirsiniz. Yani tek bir motifle kırlentinizin ön yüzünü oluşturmuş olabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. İstediğiniz renkleri seçebilirsiniz. Tek renk halinde hepsini ufak ufak yapabilirsiniz. Örneğin hepsini sarı yapabilirsiniz ya da hepsini pembe yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Tamamen sizin iş dünyanıza kalmış bir şey. Ben böyle canlı renkleri seviyorum. Yaza girdik böyle. <laughs> Cıvıl cıvıl her yer. Benim hoşuma gidiyor. O yüzden ben böyle renkleri seçtim. Her şey size kalmış arkadaşlar. Güzel bir hobi. Yünlerle ilgilenmek benim çok hoşuma gidiyor. Bir sonraki videolarda ben yaptığım diğer örgülerimi de sizinle paylaşacağım. Onların da nasıl yapıldığını anlatacağım size. Umarım faydalı oluyordur videolarım. Ben böyle ilmek atmaktan başladım yeni öğrenenleriniz için. Çünkü birçok arkadaş diyor ben de yapmak istiyorum ama ilmek atmayı bile bilmiyorum. İşte bu video tam da size göre. Bir önceki videolar yani. <laughs> Şu anda biraz daha ileri videodayız çünkü. Ben böyle basit örgü modelleri seçiyorum şu anda. Daha rahat yapılabilmesi adına. Şimdi ben böyle yapıyorum. Ne zamana kadar arkadaşlar? İlmeklerimin 16 tane olana kadar. İlmeklerim benim 16 tane olunca biraz daha değişik bir şey yapacağız. Şimdi biz her sırada arttırıyoruz ya. Arttırmak nasıl oluyor? İlmek atıyoruz. Şimdi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Ne yapacağım? Bir ilmek daha attım. 14 oldu. Hadi bakalım yapalım. Şöyle tekrar yapıyorum.
Şöyle otantik bir oturma odası yapmak istiyorsanız belki ufak bir odanız vardır. Ben bu odayı nasıl yapsam, nasıl dekorasyonunu yapsam diye düşünüyorsunuzdur. O zaman isterseniz böyle otantik bir oda yapın kendinize, böyle eski köy evleri gibi. O zaman bu motiflerle bir tane yatak örtüsü yapın. Koltuk örtüsü yapın. Koltuğunuzun üstüne koyun. Ondan sonra böyle ufak ufak kırlentler yapın. Çok otantik bir hava katacaktır. Ben eminim odanıza. Hatta arkadaşlar böyle yerlere büyük vazolar eğer koyacaksanız onların vazo kılıflarını da bu modelden yapabilirsiniz. Onlar da dekorasyonunuzu tamamlayıcı parçalar olmuş olur. Böyle böyle çoğaltabilirsiniz. Bakın artık motifim şekillenmeye başladı. Bitmesine de az kaldı. Şöyle çıktı ilmeğim. Hemen takalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 ve tam zamanda saymışım. Son ilmeğimi atıyorum. 16. Şimdi arkadaşlar tekrar 16. ilmeğimi de yapıyorum. Bir sonraki sıraya aman dikkat edin lütfen. Şimdi aynı şekilde arttıra arttıra 16 tane ilmek yaptım. 16. ilmeğimi attım ve tekrar örmeye devam ediyorum. Şimdi sıra sonuna lütfen dikkat edin. Eğer motifi büyütmek istiyorsanız işte siz o zaman ilmek atmaya ve örmeye devam edin arkadaşlar. Tamam mı? Ama ben şimdi ufak bir motif yaptığım için, ufak motifleri sevdiğim için ben artık ilmek atmayacağım. Ne yapacağım peki? Şöyle tekrar bir sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. İşte şimdi bu sefer ilmeklerimi tam tersi azaltmaya başlayacağım. Nasıl azaltacağım? İlmeklerimi keseceğim arkadaşlar. 2 tane ilmeğimin içinden şişimi geçirdim. Yünümü şişimin üstünden doluyorum ve doladığım yünün içinden geçiriyorum. Yani aslında ben hani böyle tek tek ilmekleri haroşa yapıyorum ya, iki ilmeğe haroşa uyguladığımı düşünün. O zaman ben ilmeklerimi azaltmış oldum. Bakın. Diğerlerinde aynı gene. Biraz da ben yünümü alayım.
Bakın arkadaşlar. Bir de böyle ufak ufak olduğu için yormuyor da ellerinizi. Çok böyle tatlı yapılıyor. O yüzden ben şişimi büyük de seçmedim. Size kalmış, isterseniz bu aynı numaraların büyük olan şişleri de var. Onları da seçebilirsiniz. Ben böyle kolumun yorulmasını istemediğim için ben ufak şiş seçtim. Zaten ilmeklerim de az olduğu için bakın gene iki tane ilmeğimin arasından şişimi geçirdim. Yünümü şişimin üstünden doluyorum ve ilmeklerimin içinden geçiriyorum. Bakın gene iki tane ilmeğim azalmış oldu. Yani daha doğrusu iki ilmeğim tek ilmeğe düşmüş oldu. Yanlış anlaşılma olmasın arkadaşlar. Aynı orantıda aslında ben tekrar küçültmüş oluyorum motifimi. Şöyle sıramın sonuna kadar gidiyorum. Bakın motifim artık şekillenmeye başladı. Kastığım yerler belli olmaya başladı. Tekrar iki tane ilmeğimin arasından şişimi geçirdim. Yünümü şişimin üstünden doluyorum ve ilmeklerimin içinden geçirdim. Gene bir tane ilmeğimi azaltmış oldum. Şöyle hemen yapıyorum. Umarım faydalı bir videodur arkadaşlar. Umarım siz de böyle benim gibi zevkle yapıyorsunuzdur videomu izlerken. Bir de arkadaşlar motif o kadar elverişli ki. Biraz önce dediğim gibi her şeyi yapabilirsiniz. Aklınıza ne geliyorsa. Yünleri daha kalın kullanabilirsiniz. Dolayısıyla şişleri daha kalın kullanabilirsiniz. Daha ince yünlerden yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ve oyalanmalık bir örgü bu. Bebek yelekleri de yapabilirsiniz. Hatta bebek anne yeleği takım yapabilirsiniz. Biliyorsunuz öyle şeyler çok güzel oluyor böyle. Takım giyinmek. Hatta renklerini ona göre seçebilirsiniz. Böyle kış aylarına hazırlık olmuş olur. Çünkü gerçekten arkadaşlar yün çok güzel ısıtıyor kışın. Eminim siz de aynı fikirdesinizdir benimle. Yünün sıcaklığı bir başka oluyor. Bakın ilmeklerim az kaldı. Şöyle yapıyorum.
Alışınca çok daha rahat olmuş oluyor. Ben şimdi şöyle biraz da yavaş yapmaya çalışıyorum. Daha rahat anlaşılması için. Haroşa örgü tekniği arkadaşlar. Örgüye yeni başlayanların en çok yaptığı örgü tekniğidir. Örgü bilen herkesin bildiği bir tekniktir. Yapılımı çok basit bir örgü tekniğidir. Ama tabii ki pratiğe ihtiyaç var. Ve tekrar hep bakın aynı sırada, biraz önce hep her sırada arttırma yapıyorduk ya. Şimdi her sırada da kesme işlemi yapıyoruz. Kesmek yani ilmeği azaltmak anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha ben yünümü almak istiyorum. Bakın artık bitmeye yaklaştığı için motifim bayağı bir benim ilk yaptığım motifime benzemeye başladı arkadaşlar. Bakın <laughs> artık buna çok benziyor değil mi? Şöyle. Tekrar tekrar aynı işlemleri yapıyorum ve en sonu göstereceğim ben size birazdan. Şöyle hızlı hızlı yapayım ben. Şöyle arkadaşlar. Hatta renkleri seçerken şöyle de yapabilirsiniz. Mesela mavi tonları, tüm motifleri mavi tonlarıyla yapabilirsiniz ya da pembenin tonlarıyla yapabilirsiniz. Ya da yeşilin tonları. O zaman da çok güzel durur gerçekten. Şöyle arkadaşlar. Yapmaya devam ediyorum. Ve bir kırlent yaptığınız zaman böyle yünden arkadaşlar kırlent kılıfı yaptığınız zaman gerçekten eskimiyor. Çok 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 uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. Renklerde de solma olmuyor. Çok dayanıklı bir kılıf oluyor. Şöyle. Ve artık motifim bitmek üzere. Bakın. Çok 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 az kaldı. Biraz daha gayret hanımlar. Bu motif bitmeyecek mi diyorsunuz. Ben duyar gibiyim. Bitecek. <laughs> Biraz daha sabır. Yün işi aslında biraz da sabır işidir değil mi? Hadi bakalım.
Çok az kaldı. Biraz daha yapalım. İlmeklerim de azalmaya başladı. Şöyle. Ve 4 ilmeğe düştük. Hep aynı işlemi yapacağım. Artık zaten motif diyor ki ben bittim. Evet, bitti. Çok az kaldı çünkü. Tekrar 2 ilmeğimden şişimi geçiriyorum. Şöyle buradan da geçiriyorum. Ve arkadaşlar artık motifim bitmek üzere. Çok çok az kaldı. Şunları da iki tanesinin içinden de tekrar yünümü geçirdim ve motifim artık bitmiş oldu. Ne yapıyorum arkadaşlar? Yünümü kestim. Artık bu yünle benim bir işim kalmadı. Kestiğim yünümü ilmeğimin içinden geçiriyorum. Bakın şöyle sıkıyorum. Bakın motifim bitmiş oldu. Şimdi bu ipleri saklayacağım arkadaşlar. Şöyle yünümün içinden diğer tarafa gelmeyecek şekilde geçirdim tığımı ve ipimi saklıyorum. Şuradan tekrar geçiriyorum tığımı ve ipimi saklıyorum tekrar. Hatta şöyle yapalım. Diğer tarafı gelmedi. Yünüm